Selamlar tayfa. One Piece mangasının çıkmasının üzerinden yirmi dört sene, animesinin üzerinden ise yirmi iki sene geçti. Senelerdir dilden düşmeyen tek cümle var. One Piece ne zaman bitecek? Bu videoya geçmeden önce her seriden spoilerlar olduğunu hatırlatırım. Naruto, Bleach, Hunter x Hunter, Dragon Ball ve Fairy Tail gibi seriler sona erdi. Açıkçası tam olarak sona erdiği söylenemez. Naruto, Boruto olarak, Hunter x Hunter ise ayda yılda bir gelerek Dragon Ball Super manga ile ve filmler ile devam ediyor. Bleach ise ufak ufak sayfalar şeklinde yirminci yılın özel Shonen Jump'ta sayfa yayınlatıyor. Fairy Tail'ın da ekmeği yense de hikayesi bitti diyebiliriz. Genel olarak Shonen Jump büyük Shonen serilerin ekmeğini yemeye devam ediyor diyebiliriz. Açıkçası Naruto bittikten sonra Boruto'nun çıkması ve Madara'nın garip şekilde harcanmasından sonra seriye bir parça küsmüştüm. Yine de Naruto serisini ve Itachi'yi severim. Hunter x Hunter bir başyapıt ve bence devam etse en iyi seri bile olabilir. Dragon Ball animesini bekliyorum ve bunu gerçekten iple çekiyorum. Bleach ise mangasının devamını animeye dönüştürecek mi emin bile değil. Umarım bu gerçekleşir. Her sene Bleach ikinci sezon çıkıyor haberleri görüp duyuyoruz ve artık bundan illallah ettik. Her neyse, gelelim konumuza. Son zamanlar Oda Sensei One Piece serisinin beş sene içinde biteceğini söylemişti. Açıkçası Oda Sensei'ye veya Shonen Jump'ın dediklerine güvenmiyorum. Sanji senesi dediler, Sanji için berbat bir yıl geçti. Ace'nin senesi dediler, Ace ile alakalı hiçbir şey göremedik. Shanks ile ilgili bir şeyler söylendi, o da olumsuz çıktı. Açıkçası ben Shonen Jump ve Oda Sensei'nin izleyicileri hype'lamak için elinden geleni ardına koymadığını ve bunun spekülasyonlar topluluğu olduğunu görüyorum. One Piece ne zaman bitecek sorusuna ziyade mangası ne zaman bitecek bunu tartışacağız. Mangası bittikten bir sene sonra ise anime bitecek diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim arklara ve her ark için ayrılan bölüm sayısına. Açıkçası One Piece'te garip bir tablo var. Ve bunu incelemek bence çok zor olmayabilir. Şimdi sagalar var ve arklar var. East Blue, Arabasta, Sky Island, Water seven, Thriller Bark, Summit var. E, Fishman Island, Dressrosa, Four Emperors yani dört Yonko. Şimdi bu bölümlerin ve arkların ne kadar bölüm sürdüğünü, ne kadar uzadığını ve açıkçası seriden ne tür bir beklentimiz var. Bundan sonra sizce hangi arklar işlenecek? Bunları düşünüp tartışmalıyız. Ve açıkçası bunları bir metin olarak yazmadım. Bundan sonrasını sadece sizinle konuşur gibi tartışacağım. East Blue'ya bakalım. bir yedi ilk arklar, ufak ufak bir sürü ark var ve toplamda yüz sayı sürmüş. Arabasta ise toplamda kaç sayı sürmüş? Neredeyse altmış sayı mı sürmüş? Hmm, bir saniye. yüz bir, yüz beş, yüz altı, yüz on dört. Bunu Arabasta diye eklemiş fakat Arabasta'ya gidene kadar bir sürü de kısım olmuş.
Arada bir ark var Sky Island ve bazı hikayeler, yani Arabasta arkına giderken bazı hikayeler sonrasında bir şekilde Skypiea arkına bağlanmış. Yani birbiriyle bağlantılı şekilde işlemiş ve bence bu gerçekten çok garip. Arabasta'ya Luffy'ler yolculuk ederken bir yandan ee, bazı adalarda Skypiea'dan ufak ufak gönderiler yapmışlar ve sonra oraya geçmişler. Her neyse. Evet, Arabasta yaklaşık olarak yüz kaç bölüm sürmüş? Bir yüz bölüm, bir yüz on bölüm daha sürmüş diyebiliriz ya. iki yüz on sekizde Jaya arkı başladığını varsayarsak, Arabasta'da yüz birinci bölümde başladığını sayarsak bir yüz on yedi bölüm sürmüş Arabasta. Gelelim Enies Lobby'ye. Enies Lobby'nin iki yüz on sekizde e, başladığını düşünürsek o da üç yüz ikiye kadar sürmüş ve o da bayağı bir sayı yapıyor açıkçası. Neredeyse yüz sayı olmasa bile bir seksen doksan sayı Enies Lobby arkında şey, e, Skyline, Skypiea arkında sürmüş. Enies Lobby'ye gelelim abi. Water yedi arkı kaçta başlamış? Yaklaşık olarak e, üç yüz ikide Skypiea bitti desek, Enies Lobby'de üç yüz yirmi birde bitti desek bayağı bir sürmüş bu da yalnız. Bir yüz yirmi bölüm Enies Lobby'de gitmiş. Sonra Thriller Bark'a geçmişler. Thriller Bark da bayağı uzun sürmüş. üç yüz yirmi beşte başladı desek Thriller Arc. üç yüz yirmi beşten dört yüz seksen dokuza kadar Thriller Arc'talarmış ve bence uzun bir arkmış bu arada. Yani neredeyse iki yüz sayı gibi bir şey. yüz elli yüz yetmiş sayı bayağı fazlaymış. Görünce şaşırdım. Ve sonra Impel Down ve Marineford arkları geliyor. üç yüz seksen dörtte Filler Arc'tan sonra Marineford arkı başladı desek. In, önce Impel Down tabii ki de ve Luffy'nin Impel Down'da nasıl gittiğini. Ee, Sabaody Takım Adası, Amazon Lily, Impel Down ve Marineford derken hepsini tek bir saga olarak almışlar ve Summit var diye bunu, e, işlemişler. Bakıyoruz abi. Ee, ilk olarak Sabaondi'ye gittiler. Hasır şapkalar dağıldı vesaire vesaire desek üç yüz seksen beşten başlasak yani Marineford'un sonu zaten altı yüze kadar dayanıyor neredeyse. beş yüz seksen beş yüz doksan desek, savaş sonrası desek altı yüzüncü bölümlerde yavaştan e, Marineford komple bitiyor beş yüz doksan yedide. Yani bayağı uzun sürmüş. Zaten bir sürü ark var. Normal bu kadar uzun sürmesi. Yaklaşık olarak iki yüz otuz bölüm falan sürmüş. Yani arklara genel olarak baktığımızda yüz, yüz elli, iki yüz şeklinde gidiyor. Evet, sonra Balık Adam Adası. Balık Adam Adası da altı yüzden başladı desek elli bölüm falan sürmüş. Zaten geçiş arkıydı. Ve tabii ki de bundan sonraki arklar Balık Adam Adası, Dressrosa ve e, Yonko'larla ilgili olacak bu sagalar ve onların içinde ufak ufak arklar var. Dressrosa arkı bayağı uzun sürmüştü açıkçası. Yani epey uzun sürmüştü. Ondan önce de Punk Hazard vardı ve hepsini Dressrosa'ya bağlıyoruz genel olarak. Çünkü Dressrosa'nın hikayesi işleniyor ve onu tek bir saga şeklinde almışlar. Bakalım abi Dressrosa'ya, e, Balık Adam Adası sonrası falan desek Punk Hazard altı yüz elli dörtte başlıyor ve Dressrosa sekiz yüz birde falana doğru bitiyor abi.
Yani bayağı bir sürmüş. Kaç bölüm sürmüş be? Yani beş yüz, altı yüz elliden desek sekiz yüz, yüz elli sayı falan da Dressrosa sürmüş. Ve ardından Yonko'lara geldik. Ondan sonrası Zou, Tüm Kek Adası ve Wano Ark'ı. Açıkçası Yonko'lar çok daha uzun sürüyor ama Tüm Kek Adası fazla sürmemişti. Yani bir seksen sayı falan sürmüş. sekiz yüz yirmi beşte başlamışlar ve dokuz yüz ikide bitirmişler ve dokuz yüz dokuzda da Wano'ya doğru geçmişler ve uzun süredir de Wano'dayız. Açıkçası bundan sonra ne arklar bekliyoruz seriden? Evet, hepimizin bildiği üzere finalde bir final savaşı olacak. Bunun Marijo'da olma ihtimali çok fazla. Onun öncesinde Elbaf'ı arkını kesinlikle bekliyorum. Elbaf'ı arkının ben ufak bir ark olacağına inanmıyorum. Ve ben büyük bir şeyler bekliyorum Elbaf'tan. Wano da büyük bir ark ve bence Elbaf'ta ufak bir ark olmamalı. En az yüz sayı, e, Elbaf arkı desek ve, e, bunların tarihlerini nasıl hesaplayacağız? Bence bu da önemli bir soru. Şimdi yüz sayı desek her hafta bir sayı çıkıyordu varsayarsak ve her hafta bir sayı desek yüz sayı, e, yüz sayı yüz hafta yapar. Evet, bundan sonra matematik devreye giriyor abi. Çünkü açıkçası tahminlerde çok yanılmak istemiyorum ve gerçekçi bir tahmin yapmak istiyorum tayfa. Önce kaç tane ark olduğuna bakalım ve hepsini yüz, yüz yirmi, ortalama yüz otuz sayıdan hesaplayalım. Elbaf'ı arkı desek, sonrasında Marijo yani büyük savaş arkı desek, ufak bir Karasakal arkı belki olur veya, e, Rax Lax'la ilgili bir ark olacak veya Raftel'e girişte bir ark desek bence toplamda en az beş tane ark vardır. beş tane arkı toplamda yüz sayıyla yüz yirmi sayıyla çarparsak beş tane ark ve yüz yirmi hemen çarpalım abi, altı yüz sayı eder ve altı yüz sayı ee, hadi bunu ufalttılar, hızlandırdılar, seri hızlandı, bir şeyler oldu. altı yüz hafta desek, ee, altı yüz hafta yani, ee, altı yüz hafta çok fazla. Bir yılda elli iki hafta var desek, elli ikiye bölsek bunu yani on bir sene yapar abi beş tane ark. Ya tabii One Piece'in ilerleme tarzı hep hız, hep böyle yavaş zaten. Mangası da öyle, Wano da öyle, hikaye de öyle. Ufak ufak yarım arklar olsa da hadi diyelim ki bu adamlar seriyi hızlandırmaya karar verdi ve seriyi bitirecekler artık. on bir seneden mangaka uzatamaz. Adamın yaşı gelmiş artık. Oda Sensei kaç yaşında? Bakalım abi. Oda Sensei, e, bin dokuz yüz yetmiş beşte doğmuş adam. Adam artık bayağı yaşlı yani. kırk altı yaşında, bir on bir sene daha geçirse elli, elli, elli altılarına falan ulaşır. Aslında götürebilir ama hastalık falan çünkü genelde bu mangakaların başına bir şey geliyor abi. Yoshiro Togashi'nin, Berserk'in mangakasının ölmesini, Yoshiro Togashi'nin hasta olması, Jujutsu Kaisen'in en son mangasına baktığım zaman ki mangasını okumuyorum ama mangakasına baktım, adam hastaymış. Bu mangalar, mangakaların ne oluyor ben hiçbir şekilde anlamadım abi. Paso başlarına bir şeyler geliyor. Her neyse, One Piece'in ben açıkçası bir beş yüz veya altı yüz sayı olduğunu düşünüyorum ve Ee, bu altı yüz sayı on bir seneye sığıyorsa ki bunlar sürekli ara veriyor. Yani iki haftada bir yok festival çıkıyor, yok biri rahatsız oluyor, yok Shonen Jump'ın kendi arası oluyor vesaire vesaire, seri uzayıp gidiyor. Tamam, diyelim ki altı yüz sayı değil de bunlar çok daha hızlı gitti ve üç yüz sayıya böldüler. Açıkçası ideali dört yüz diyelim, tamam mı? dört yüz sayı, e, bunu elli ikiye bölsek açıkçası yedi buçuk sene falan yapıyor. Yani bana kalsa ortalama bence One Piece'in bitmesine altı seneyle altı seneyle yani olabildiğince tutarlı şekilde altı seneyle sekiz sene arasında bir rakamla bitmesi gerekiyor. Açıkçası bu seri hep yavaş işlendi ama bundan sonra Luffy için önemli bir konu var. Kaido'yu indirmesi gerekiyor. Farz et Kaido'yu indirdi ki indireceğine inanıyorum. Açıkçası Luffy için çok da büyük önemli şeyler kalmıyor. Tabii ki de önemli şeyler kalıyor. Büyük savaş, Marijo, Karasakal, Im-sama ve bir şeyler bir şeyler. Ama Karasakal, e, Kaido indirdikten sonra açıkçası Luffy bir Yonko gücünde olacak ve e, Im-sama'ya gitmesi, Marijo'ya gitmesi ve Raftel'e gitmesi. Bu dörtlü beşli ardı arda işlenmesi gerekiyor. Tabi onun öncesinde bir Shanks ve Karasakal arkı işlense bana kalsa en tutarlı şekilde One Piece'in bitmesine bence bu serinin ayarında bitmesine, bu seriyi hızlandırarak hikayeyi bize yedirerek değil de hızlı hızlı böyle yağmurdan kaçarcasına e, hızlı şekilde bitirip sindirmeden bitirmeye çalışırlarsa, tüm gizemleri ortaya çıkarmadan bazı şeyleri yarım yamalak bırakarak bitirmeye çalışırlarsa açıkçası serinin en az beş senenin aşağısında bitmesi gerekiyor böyle hızlı giderse. Ama ben hızlı gitmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu One Piece her zaman böyle işlendi. Bir anda serinin tadını, keyfini, serinin gidişatını, hikayesini, serinin oturmuş bir zaman döngüsünü hızlandırmak bence saçma olur. Ee, açık, o yüzden bence açıkçası ben One Piece'in beş senede falan biteceğini düşünmüyorum. Zaten bu adam bunu dediğinde sene iki bin dokuz iki bin yirmi idi. Kafadan bir iki sene geçti zaten. üç sene mi kaldı yani? İmkansız. Bence bu zaman diliminden sonra One Piece'in bitmesine en az altı buçuk sene var. En az. Ya bence o bile tam tutarlı olur. altı sene. Evet, altı sene. Bence tam altı veya altı buçuk. Yani gönlüm yediden yana ama altı veya altı buçuk gitmeli artık yani. Ben öyle düşünüyorum. Yine de umarım seri Naruto Boruto ikilisine dönmez. Umarım ardından yeni bir manga veya bir şey çıkarmazlar. Açıkçası yan hikayeler çıksa serinin geçmişiyle ve gizemlerle alakalı, Roger'ın hikayesiyle alakalı, e, Beyaz Sakal'ın tam hikayesiyle alakalı, ne bileyim Dragon'un tam hikayesiyle alakalı. Tabi bize bunları ufak ufak gösterirler diye düşünüyorum ama tam hikaye bazında hepsini gösterseler ve ayrı manga çıkarsalar hepsini okuyacağımıza eminim. Açıkçası One Piece fanları One Piece ile ilgili çıkan her şeyi e, irdeliyor, seviyor, okuyor. Adamları hiç ayırt etmiyor. Hangi karakterin hikayesi çıktı, hangi ana kapak hikayesini görsek bunları birleştirip bir şeyler çıkarıyorlar. One Piece kocaman bir evren ve bence çoğu animeden çok daha büyük bir evreni var ve bence bu harika bir şey bu arada tayfa.
Ee, genel olarak tutuma baktığım zaman ben One Piece'in altı buçuk sene sonra biteceğini düşünüyorum. Wano arkı ardından Elbaf arkının bir sene süreceğini düşünsem bir buçuk sene. Ardından ne bileyim Raftel'e gidiş, o esnada yaşananların bir, bir buçuk sene sürse, Marijo'daki büyük savaş iki sene üç sene sürse ve ardından altı buçuk yedi sene. Genel totalde ben One Piece'i bir altı yedi altı sene olarak görüyorum en az. altı yedi ara. yedi ya, yedi fix. yedi mi sekiz mi? sekiz çok uzun olur. altı çok kısa olur. altı buçuk yedi civarında e, One Piece'in biteceğini düşünüyorum. Sene iki bin yirmi bir Ağustos, açıkçası bundan yedi sene sonra One Piece de nereye gelir abi? iki bin yirmi sekize gelir. Bence One Piece iki bin yirmi yedi veya iki bin yirmi sekizde bitecek. Ee, bunun öncesinde hızlı hızlı e, hikaye işlerlerse biraz benim tuhafıma kaçar. Çünkü Wano'yu bu kadar yavaş işlediler. Hikayeyi bu kadar yavaş işlediler. Dressrosa'daki hikayeyi bu kadar yavaş işlediler. Çoğu hikayeyi bu kadar yavaş işlediler. Yani e, Wano başlayalı bayağı oldu. altmış yetmiş sayı oldu kafadan. Yani e, bir sürü şey var halen işlenmesi gereken. Bence en az One Piece iki bin yirmi sekizden önce biteceğini düşünmüyorum ben tayfa. Benim dediğim, diyeceklerim bu kadar. Ee, sizin tahminleriniz ne yönde? One Piece sizce ne kadar süre sonra biter? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, videoyu yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videonun sonuna geldik. Dediğim gibi öyle konuşmalı garip bir video oldu ve bence güzeldi. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler buraya kadar dinlediğiniz için. Hoşça kalın minna.